Ayrıca Araf suresi on ikinci ayette Rabbine cevaben iblisin beni ateşten yarattın şeklinde zikrettiği bu cümlenin ardından onu cennetten kovan ilahi varlığın da meleği alalardan biri değil de her şeyi yaratma kudreti elinde olan Yüce Allah'ın ta kendisi olduğu bu ayet içerisinde önemli belirtilmiştir. Çünkü beni ateşten yarattın diyen iblisin ta kendisidir. Ve değerli dostlar, Sayın Ahmet Tan'ın ve Sayın Hakan Yedican'ın teorilerine örnek gösterdiği ayetlerde İblise müsaade veren Rabbinin aslında meleği alalardan biri ve yönetici konumunda bir memur olduğu hakkındaki çıkarımlarının aslında Kur'an'la bağdaşmaz ve asılsız iddialar olduğu Araf suresi on iki ayet ile sabitlenerek cevabı verilmiştir. Neticede bu teorileri sıralayanlar sözde ayaküstü Kur'an tefsirlerinde ısrarla haşa Allah'ın yaratma kudretini örtbas eder vaziyette açıklamalar yaparken onu da meleği alalardan bir memurmuş gibi göstermeye çalışmaktalar. Ve bu çizgide ilerlemeyi seçen bir diğer ezoterizm aşığı örneği olan Sayın Hamza Yardımcıoğlu'nun da tefsir ve teorilerini Allah'ın izniyle çürütmüş olduğum üzere bu ayeti celileyi önemle okumasını rica ederim. Çünkü Kur'an'a karşı yapılan iddiaları dahi çürüten ayetleri barındırmak Kur'an'ın özelliklerinden biridir. Tefsir yaparken bunlara da dikkat etmesi gereklidir. Evet değerli dostlar, hep beraber Araf suresi on iki ve on üç ayet meallerinden devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah buyurdu, ben sana emretmişken seni secde etmekten alıkoyan nedir? İblis ise ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın dedi. Allah, öyleyse hemen in o cennetten. Orada büyüklük taslamaya hakkın yok. Haydi defol. Çünkü sen aşağılık kimselerden birisin buyurdu. Değerli dostlarım, işittiğiniz üzere Araf suresi on ikinci ayette çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın cümlesiyle iblisi yaratan varlık ile ona hitap eden varlığın da Yüce Allah olduğu ve iblisin ta kendisinin zikrettiği bu cümlelerle kanıtlanmıştır.